Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on birinci sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı ikinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Sizler için çok güzel sorular hazırladım. Hemen detaylara geçiyorum. Birinci sorumuz. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arası Türk romanı için aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısına Y yazınız diyor. Cumhuriyet'in ilk on yılında yazarlar genellikle bireysel konulara yönelmişlerdir. Yanlış arkadaşlar, çünkü toplum bir değişimin içindedir. Dolayısıyla toplumsal konularla ilgilenmek durumunda kalmışlardır zaten. Halide Edip, Yakup Kadri gibi yazarlar bireysel konulara, Memduh Şevket gibi yazarlar daha çok toplumsal konulara yönelmişlerdir. Tam tersine Memduh Şevket bireysel konulara, bu sanatçılarımız ise toplumsal konulara yönelmişlerdir. Yine yanlış. bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren romanda gerçekçiliğin bir uzantısı olarak değerlendirilen köy ve köy insanına yöneliş başlar. Doğrudur. Cumhuriyet'in ilanıyla roman teknik açıdan gelişmiş, yeni içeriklerle geniş bir okur kitlesine ulaşmıştır. Doğrudur. Sanatçılar Anadolu yaşamı, Atatürk devrimleri, yoksulluk gibi konularda eserler vermişlerdir. Yani toplumsal konularla ilgilenmişlerdir. Bu da doğru bir bilgidir gençler. Devam edelim. İkinci sorumuz bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arası romanın özelliklerinden beş tanesini yazınız diyor. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren edebiyatımızda köy ve kasaba gerçeğine değinen romanlar görülmeye başlar. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Kemal Tahir, Mahmut Makal, Dursun Akçam, Necati Cumalı, Tarık, Tarık Buğra gibi yazarlar köy kasaba edebiyatı olarak da adlandırılan bu yönelimin önde gelen yazarlarındandır. Arkadaşlar Sarı Traktör, Yılanların Öcü, Yılanı Öldürseler gibi kul-, e, romanlar bu dönemde yazılmıştır. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren yenilikçi anlayışta denen modernizmi esas alan romanlar yazılmıştır. Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu, Ferit Edgü, Oğuz Atay gibi sanatçılar bu tarzda romanlar yazmışlardır. bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında roman yazarları sayısında büyük bir artış görülür. Toplumsal sorunları ele alan romanlar ve tarihi romanlarla birlikte Almanya'ya göç eden Türklerin karşılaştıkları sorunlar da anlatılır. Zaten bin dokuz yüz altmış sonrasında Almanya'ya göç eden Türkler, e, büyük bir yer tutmuştur romanlar içinde. Cumhuriyet dönemi romanlarında tarihi olayları ele, ele alan romanlar da yazılmıştır. Bu eserlerde yazarlar geçmişin şanlı dönemlerini anlatarak milli bir uyanış gerçekleştirmeye çalışmışlardır. Devam edelim. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen anlatım bozukluklarını tespit ediniz sorusu. Tatilde kalacağınız otel için mutlaka önceden rezervasyon yaptırın diyor. Arkadaşlar rezervasyon zaten önceden yaptırılır. Gereksiz sözcük kullanımı diyorum. Ormanda yetişen çam fidanını salonunuzdaki saksıya ekemezsiniz. Arkadaşlar tohum halinde olan şeyler ekilir, kök halinde olan şeyler dikilir. Buraya dikemezsiniz demesi lazımdı. Yani biz bir sözcüğü kaldırdık, başka bir sözcük getirdik. Yanlış sözcük kullanımı diyoruz.
Yıl boyunca derslerine disiplinli çalışması sınavı kazanmasına yol açtı. Arkadaşlar yol açmak, neden olmak gibi durumlar olumsuz şeylerde kullanılır. Halbuki burada disiplinli çalışmış ve sınavı kazanmıştır. Burada sınavı kazanmasına katkıda bulundu. Sınavı kazanmasını sağladı demesi lazım. Yanlış sözcük kullanımı olacak. Zavallı adam tarlayı güç bela sürüvermişti. Sürüvermek tezlik fiili. Arkadaşlar bir iş çabuk yapılıyorsa güç bela yapılmaz. Buraya anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması diyeceğiz. Burs kazanan öğrenciler ücretsiz üniversite sınavına hazırlanacaklar. Arkadaşlar burada üniversite sınavına ücretsiz hazırlanacaklar dememiz lazım. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanımı olacak. Bu yıl ülkemize inanılmaz çoğunlukta turist geldi. Sayı belirtmek isteyen bir cümlede çoğunluk kelimesi kullanılmaz. İnanılmaz sayıda, inanılmaz çoklukta demeniz lazım. Yanlış sözcük kullanımı. Peki neden olmaz? Hemen izah edeyim. Çoğunluk bir sayı değil oran ifadesidir gençler. Burada maksat sayının çokluğunu belirtmektir. Yaşlılar yağlı yiyeceklerden çok sebze ağırlıklı yiyecekleri daha fazla tüketmeliler. Arkadaşlar den çok deyince şuna gerek yok. Bakın yaşlılar yağlı yiyeceklerden çok sebze ağırlıklı yiyecekleri tüketmeliler dememiz zaten daha fazla tüketmeliler anlamını verecektir. Yani gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin ögelerini bulunuz diyor. Cümle ögesi biliyorsunuz her açıdan önemli. Gerek e, T Y T sınavı açısından gerekse sizin okuldaki sınavlarınız açısından. Burada tek tek bakalım arkadaşlar. Roman yaşanan tüm entrikaları kahramanlar arasındaki çatışmalara dayalı olarak anlatır. Anlatır yüklem. Anlatan ne? Roman özne. Neyi anlatır? Yaşanan tüm entrikaları belirtili nesne. Nasıl anlatır? Kahramanlar arasındaki çatışmalara dayalı olarak anlatır. Buna da biz zarf tümleci diyeceğiz. Devam ediyorum. Olayları bir tek sebebe bağlayarak değerlendirmek, çalışmayı takip eden insanları yanıltır. Yanıltır yüklem. Yanıltan ne? Olayları tek bir sebebe bağlayarak değerlendirmek özne. Kimi yanıltır? Çalışmayı takip eden insanları belirtili nesne. Üçüncü cümlede sanatçı yıllar boyu yaşamasını istediği eserleri yaşadığı toprağın nabzını tutarak oluşturur. Oluşturur yüklem. Oluşturan kim? Sanatçı, özne. Neyi oluşturur? Yıllar boyu yaşamasını istediği eserleri. Belirtili nesne. Nasıl oluşturur? Yaşadığı toprağın nabzını tutarak arkadaşlar burada da zarf tümleci görevinde. Bir toplumun geçirdiği tarihsel ve sosyal safhaları ele alan şiirler hiçbir kaynakta bir arada bulamayacağımız bilgileri üstü kapalı bir biçimde bizlere ulaştırır. Ulaştırır yüklem. Ulaştıran ne? Bir toplumun geçirdiği tarihsel ve sosyal safhaları ele alan şiirler özne. Neyi ulaştırır? Hiçbir kaynakta bir arada bulamayacağımız bilgileri şuraya kadar arkadaşlar belirtili nesne olacak.
Nasıl ulaştırır? Üstü kapalı bir biçimde zarf tümleci. Kime ulaştırır? Bizlere dolaylı tümleç olacak. Öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasını televizyonlarının karşısında merakla bekliyordu. Bekliyordu yüklem. Bekleyen kim? Öğrenciler, özne. Neyi bekliyordu? Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasını. Belirtili nesne. Nerede bekliyordu? Televizyonlarının karşısında dolaylı tümleç. Nasıl bekliyordu? Merakla zarf tümleci olacak. Bu arada benim cümle ögeleriyle ilgili ondan fazla videom var. Hepsini izlemenizi tavsiye ediyorum gençler. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını bulup doğrularını karşısına yazınız. Bu yazınsal türler bize batıdan gelmiştir derken arkadaşlar yer yön isimleri bir devleti, bir kültürü karşılayacak şekilde kullanıldığında büyük harfle yazılmalı ve gelen ek ayrılmalıdır. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak. Kuralı hatırlatayım. Bir sözcük içinde geçtiği özel ismi karşılayacak şekilde kullanılırsa büyük harfle yazılır. Dolayısıyla meclisin M'si büyük yazılacak. Dev savaş gemisi Boğaz'dan bir saatte geçti. Yine aynı kural. Boğaz sözcüğü burada ya İstanbul Boğazı'nı ya Çanakkale Boğazı'nı kastederek kullanılmıştır. Hangisini kastettiğini bilmemiz önemli değil. İkisinden birini kastettiğini bilmemiz yeterlidir. Dolayısıyla Boğaz'ın B'si büyük ve gelen ek ayrı yazılmalı. Dün akşamüstü bütün şehir alanda toplandı derken kuralı hatırlatayım. Alt, üst ve üzeri sözcükleri somut olarak bir şeyin altını, üstünü ve üzerini belirtirse ayrı, değilse bitişik yazılır. Burada akşamüstü bir şeyin üstünü falan belirtmiyor arkadaşlar. Bir zaman ifadesidir. Dolayısıyla akşamüstü bitişik yazılacak. Bu eserler büyük kralların yazısıdır derken kral sözcüğünde ı olmayacak. T D K'nın son kararlarını henüz göremedim derken arkadaşlar kuralı hatırlatıyorum. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre yani T D K'nin şeklinde olmalı. Otobüste bir yolcu otuz kilogrammdan fazla yük taşıyamaz. Yine kuralı hatırlatıyorum. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler ise büyük harflerdeki kuralın tersine kısaltmanın açılımına göre yani otuz kilogramdan şeklinde getirilmeliydi. Yani bununla bunun arasındaki kural birbirinin tam zıttı gençler. Tarımın en önemli yerlerinden biri de Konya Ovası'dır diyor. Konya Ovası özel bir isim. Ova sözcüğünün O'su büyük yazılacak ve gelen ek ayrılacak. Bir şey var yangın yangın sarıp sarmalayan içimizi. Arkadaşlar şey sözcüğü belgisiz zamirdir ve daima ayrı yazılır. Bir şey şeklinde ayrı yazmalıyız. Devam edelim. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun noktalama işaretleriyle doldurunuz diyor. Program başlamadan odadaki televizyonun karşısında yerimi almıştım. Nokta.
Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. Bir taraftan da odanın yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan, saçları dağılmış, ak saçlı, zayıf ihtiyarı seyrediyordum. İki şey dikkatimi çekti. Birincisi, ihtiyar sözcüğü isim. Nasıl ihtiyar diye sorduğunuzda zayıf, ak saçlı, saçları dağılmış ve yalnız başına oturan. Şunların tamamı ihtiyar isminin sıfatı görevinde. O halde eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül getireceğiz. Bir şey daha dikkatimi çekti hemen. Bu tek bir cümle ama iki yüklemi var. Arkadaşlar içinde iki yüklem bulunan sıralı cümlelerde cümlelerin kendi içinde virgül varsa artık bu iki cümleyi ayırmak için virgül yetmez. O zaman biz buraya noktalı virgül koyacağız. Ama şuradaki virgüller olmasaydı iki yüklemi ayırmak için virgül yetecekti. Bu örnek çok güzel oldu. Bunu lütfen unutmayın. Cadde tarafına bakan bir dairenin büyük salonu. Salonun köşesinde derken S'yi büyük harfle başlattığına göre burada cümleyi bitirmiş ama yüklem yok. O zaman bu bir eksiltili cümle olduğu için birinci boşluğa üç nokta koyuyoruz. Salonun köşesinde bir buçuk metre genişliğinde bir masa. Bu masa derken B'yi büyük başlatmış. Yine cümleyi bitirmiş ama yüklem yok. Yine üç nokta koyacağız eksiltili cümle. Bu masa üzerindeki antika eşyalarla birden dikkat çekiyor. Şuraya nokta koyuyoruz, cümle bitmiştir. Şuraya ise özneyi ayırmak için virgül getireceğiz. Son cümlemiz, bütün arkadaşları zaten pek arkadaşı da yoktu, onu yalnız bıraktı derken şuraya bir defa nokta. Arkadaşlar şurada bir ara söz, ara cümle var görüyorsunuz. Ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda ya virgül ya kısa çizgi kullanır. Şurada virgül kullandığına göre biz de burayı virgülle tamamlayacağız. Burada kısa çizgi olsaydı biz de burayı kısa çizgiyle tamamlayacaktık. Evet, devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir diyor. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu'ya, kır ve köy kesimine açılma eğilimi, Cumhuriyet dönemi roman ve öyküsünde tam anlamıyla amacına ulaşmıştır. Anadolu değişik bölgeleriyle roman ve öyküde yansıtılmıştır. Böylece Güney Anadolu, Toroslar ve Çukurova, Hanımın Çiftliği. Arkadaşlar Hanımın Çiftliği Bereketli Topraklar üzerinde Orhan Kemal'in eseri. Başka Orhan Kemal var mı bakıyorum? Yok. Devam edelim. Bereketli Topraklar üzerinde Orta Anadolu bölgesi Sarı Traktör Ortakçı'nın oğlu Talip Apaydın'ın eserleri ve Yılanların Öcü Fakir Baykurt'un eserleri, eserlerinden birisi arkadaşlar. Dolayısıyla boşluklar bunlarla dolacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çalışmalarınızda şimdiden başarılar diliyorum. Sınavınızdan umarım yüksek not alırsınız. Bu arada Türkçe adına ne ararsanız bulabileceğiniz dört yüzden fazla videosu olan yeni bir kanaldasınız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin.